Merhaba, ben Pınar.
Merhaba, ben Bedirhan.
Ve bu da Hüseyin Yağız.
Kanalımızın adı da zaten buradan geliyor. Gezsin de büyüsün ninni.
Hazırız.
Hadi.
Tamam, seni bir bırakalım mı? Hoppa. Tamam, bırakmayalım, tamam. Oğlum bu kadar uslu uslu durup yani şu an gerçekten çıldırmış olman.
Güneş kaçıyor, güneş.
Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
Biraz kendimizden bahsedelim. 30 yaşındayım ve sosyal çalışmacıyım. <laughs> Ve Eylül'de 3 yıllık evli oluyoruz. 50 günlük bir bebişimiz var. Bu kanalın amacı da bu 50 günlük bebişimizle ilerleyen süreçlerde nasıl gezdiğimizi sizlere göstermek.
Ben de 31 yaşındayım, bilgisayar mühendisiyim. Bir özel firmada yazılımcı olarak çalışıyorum. Pınar'la evlenmeden önce de çok gezerdik. Hala evlendikten sonra da geziyoruz. Sadece şimdi bu bebişle beraber işler biraz değişti. Bu anıları sizle paylaşmak istiyoruz.
Bu kanalı açma amacımız aslında biraz da şöyle. Biz seyahat etmeyi çok seven bir çiftiz ve bebekle birlikte acaba tekrar seyahat etme düzenimize dönebilecek miyiz endişesine çok kapıldık. Ve olumsuz şeyler çevremizde <laughs> ister istemez çok fazla paylaşılıyor. O artık gezdiniz yeter, şimdi bebek bakın, oturun gibi şeyler. Ama bizim tam tersi bebekle daha çok gezmeye ihtiyacımız var. Biraz da amacımız hem gezmek, hem anı biriktirmek, hem de bebeğimle nasıl yola çıkabilirim, çıkabilir miyim gibi kafasında soru işareti olan insanları birazcık olsun aydınlatabilmek.
Aslında hiçbir şey mükemmel yapmıyoruz arkadaşlar. Yani ilk defa kamera karşısına çıkıyoruz. İlk defa böyle bir YouTube platformuna video çekiyoruz. Heyecanlıyız tabii ki. Sürçülisan edersek şimdiden affola.
Neler göreceksiniz? Bizi genelde seyahat ederken göreceksiniz. Yakında bir yolculuğumuz başlıyor. Antalya'ya gidiyoruz. Şubat'tan planladığımız bir yaz tatili planımız var. Onun dışında bir yurt dışı planımız var şu anlık tasarı halde. Bunları sizinle paylaşacağız. Yolda hazırlanma aşamasında işte valiz hazırlama, bebekle yanımıza neler almalıyız, yol nasıl geçiyor veya tatil nasıl geçiyor, bunları sizinle paylaşacağız. Eğer siz de bizim gibi bebeğimize nasıl gezeceğiz diye endişeleniyorsanız kesinlikle yalnız değilsiniz.
Biz deniyoruz. Siz de bizle birlikte deneyin.
Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.
Gezsin de büyüsün ninni. Tıpış tıpış. <laughs>